Hoş geldiniz. Ne bunların adı? Edi ile Büdü mü?
Alfa Oscar.
Alfa ve Oscar. Hoş geldin. Alfa adında tanıdığım ikinci kedisin sen. Dur bakalım, dur bakalım.
Hasta olan oydu işte.
Hadi bakalım. Dur Alfacığım. Dur, dur Alfacığım. Hadi kaç, hadi kaç. Bakalım Oscar da Alfa'yı yalıyor şu an orada ama yakalandın. Gel bakalım. Gel bakalım ya. Ne haber? Nasılsın? Evet, mıncıklama time. Sen kardeşin kulağını ısırmışsın, ben de senin kulağını ısıracağım. Hı? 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 Allah'ım bunlar bal ya. Hadi git. Hadi git. Sen korkmuyor musun? Sen korkmuyor musun? Sen kaçmıyor musun? He? Hadi. Aferin sana.